Merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Turkcell bedava internet yapımını göstereceğim. Ee, ilk öncelikle bize bir config lazım. Bu config'i şuradan alacağız. İlk önce Google'a bir girelim. Buradan T C P V P N yazalım. Mesa, Mesami. Bir doğrulayayım. Allah'ım ya, bunlar, bir de bunlarla uğraşıyorum. Tamam. Beyler, config yani yapması kolay. Zor bir şey değil. Yani üç dakikanızı almayacağız. Almaz da yani. iki dakikalık bir işimiz var. Seçeceksiniz işte. Bir daha göstereyim. Bu siteye giriyorsunuz. Aşağı doğru çekiyorsunuz. Server Europe. Server in Europe. Tıklıyoruz. Ve karşıya çıkıyor. Buradan da aşağı inip istediğinizi seçebilirsiniz. Fransa falan, Germanya, Almanya, Türkiye, Rusya, Fransa, Germanya. Netherlands'ı seçeceğim. Ne artık nasıl olduğunu onu da bilmiyorum ama Create username and password. O indi. Bekle. Bakın onu indirdikten sonra bekliyorsunuz. Hesap alacağız. Buraya gelelim. Emre sıfır dokuz Emre sıfır dokuz oluşturduğu zaman bakın oluşturacak, bekleyin. Bu arada biraz hastayım beyler. Ee, video gelecek ama şimdi buraya arka plan atalım. İndirdiğimiz dosyayı çıkartalım. Çıkarttıktan sonra yüz doksan dördü değil dört yüz kırk üçü bulup gidiyoruz. Size size aşağıda kodlar vereceğim beyler. O kodları buraya yapıştıracaksınız. Bir. Yani bunu silmenize de gerek yok aslında ama ben yani kolaylık olsun diye orada yapıştırmıştım. Aynı şeyler, hiç farkı yok. Sadece işaretler var. Buraya T C T C P V P N nokta com Emre sıfır dokuz Emre sıfır dokuz. Tamam. Şimdi sadece bir proxy ekleyeceğiz. Proxy'yi de bulalım hemen. Gördüğünüz menü. Burada menü. Squid proxy.
Netherlands'mış. Bunu geleceksiniz. Hadi. Heh. Geldi. H T T P port da seksen veya sekiz binmiş. Ben sekiz bin bir deneyelim. Şimdi şöyle yapıştıralım. Abi ne yapışmadı lan? Dur. Panoyu mu kopyaladık? Evet, panodaymış. Böyle seksen sekiz bin yazalım. doksan beş seksen doksan beş seksen beş on iki yirmi ikimiş. Bakalım. Tamam, doğru. Şimdi Open V P N ile bağlantımı bir keseyim. Var mı diye bakın. Yok. Şimdi tekrardan Open V P N Connect'i sonra dört yüz kırk üç, tamam. Burası halloldu. Şimdi buraya kadar tamam değil mi? Yıldız bir iki üç kare. Paketim yok. O da gelsin. Tamam. O gelene kadar şuradan T T L editörden yüzde yirmi yedi alttaki tiki işaretleyip tamam diyoruz. Mesajımıza bakalım gençler. Gördüğünüz gibi paketinizden kalan bakiyeniz bulunmamaktadır. Yok. Ya deneyelim. Yok, girme. Connect açtık. Bağlanmasını bekleyelim. Bağlandı şu an. Ee, speed test neredeydi? Bulalım. Test. A P N ayarları aynı şekilde. Gördüğünüz gibi Turkcell internet. Speed testten de bir test. Sonuç nasıl alacağız? Pingimiz seksen dört çıktı. Gördüğünüz gibi çıkıyor da. iki otuz üç. Bence iyi yani, bunu da görüyorsunuz iki kırk elli arasında gidip geliyor. Kapatayım bunu. Hepsini kapatayım, bir daha deneyelim bakalım. Speed test nasıl gösteriyor. Bu arada videoda altı dakika olmuş. <coughs> Az önce iki buçuk çıkan download hızı. Şimdi bir daha bakalım. Evet, şu an görüyorsunuz. dört, üç, dört, beş, altıya doğru gidiyor. Diğerine de bakalım neyse. Gördüğünüz gibi gayet hızlı. Bir de Google Play'den oyun indirme hızına bakalım şöyle. Vegas yazalım. Yok, bu değil, pardon. Şu bu bir gigabayttı. bir gigabaytın üzerinde olduğu için bunu indirelim. Evet arkadaşlar, bence gayet hızlı. iki on dokuz, iki elli, üç, üç elli altı, dört. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani on on beş saniye içerisinde altı megabayt indirdi. Evet arkadaşlar, her zaman gelecek internet, bedava internet ile gelecek arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi, like atıp paylaşmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler.